Öyle bir yerdeyim ki Adaletin Bu Mu Dünya, Çemberimde, Gül Oya gibi şarkılarıyla bilinen Türk Halk Müziğinin usta ismi Selda Bağcan, geçtiğimiz günlerde konserlerini iptal ettiğini duyurmuştu. Paylaştığı videoda sağlık durumu hakkında açıklama yapan Bağcan'ın son hali hayranlarının yüreklerini ağza getirdi. Yaptığı açıklamada virüs kaptığını dile getiren Bağcan'ın doktorunun tavsiyesi üzerine bir süre konsere çıkamayacağı tahmin ediliyor. Peki Selda Bağcan'ın son hali nasıl? Paylaştığı videoda neler demiş? Buyurun beraber bakalım. Ancak videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Türk halk müziğinin öncülerinden olan Selda Bağcan hem Türkiye'de hem de küreselde en çok sevilen isimlerden bir tanesi. Sanatıyla ve sempatisiyle sık sık adından söz ettiren Bağcan, bazı sağlık problemleri yüzünden geçtiğimiz günlerde konserlerini iptal etmişti. Virüs kaptığını duyuran Selda Bağcan, doktorunun tavsiyesiyle konserlerini iptal ettikten sonra hayranlarının yüreklerini ağzına getirmişti. Selda Bağcan geçtiğimiz günlerde paylaştığı videoyla bu durumu açıklamıştı. Videodaki son hali ise hayranlarını üzdü. İşte Selda Bağcan'ın son hali. Peki siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi aşağıdaki yorumlar kısmından bizlerle paylaşabilirsiniz. Bu videomuzun da burada sonuna geldik. İsterseniz diğer videolarımıza da göz atabilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.